Merhaba. Çocuğunuza tüp takılması gerekliliği söylendi. Peki biz kulak burun boğazcılar olarak her gördüğümüz sıvıya tüp takıyor muyuz? Tabii ki cevabını tahmin edeceğiniz üzere hayır. Tüp takılmasının kabaca iki tane nedeni vardır. Bunlardan ilki sık orta kulak enfeksiyonu geçirmektir. Eğer bir çocuk bir yıl içinde dört ya da altı ay içinde üç kez orta kulak enfeksiyonu geçiriyor ise o zaman tüp takılması kulak enfeksiyonlarının önüne geçebilir. Bunun haricinde kulakta sıvı birikimi bizim en sık tüp takma sebebimizdir. Dil gelişiminde olan çocuklar işitme kaybını tolere edemezler. Dolayısıyla eğer işitme kaybı üç ayı geçiyor ise çocukta, yani bir sıvı varlığı üç ayı geçiyorsa o zaman tüp takmak gereklidir. Yine muayenede baktığımızda işitme belli bir seviyeden daha fazla kayıpta ise, örneğin otuz otuz beş desibelin üzerinde çocukta bir işitme kaybı varsa bu durumda da tüpü hızlı bir şekilde takmak gereklidir. Muayenede eğer glue ear olarak adlandırılan zamp kulak görünümü varsa bu zarı kendine doğru çekeceğinden dolayı kulakta çökmeye neden olur. Kulakta çökme ileride orta kulak enfeksiyonlarına zemin hazırlar. Dolayısıyla hem günü kurtarmak, yani işitme kaybını düzeltmek için, hem de ileride oluşabilecek kronik kulak enfeksiyonlarını engellemek için bu durumda da tüp takmak gereklidir. Yine özel durumu olan bazı çocuklarda, örneğin Down sendromu ya da yarık damak dudak durumlarında sıvının tüpsüz geçmesi çok mümkün değildir. Bu durumda da özel durumu olan çocuklarda tüpü takmak gereklidir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.